Kraniyal sinirlerle devam ediyoruz. Nervus trigeminus'ta kalmıştık. Beşinci kraniyal sinirimiz. Beşinci kraniyal sinirimiz, bakın şurası mezensefalon, pons, bulbusumuz. Bakın pons'tan çıkış yapıyor. Ee, en kalın kraniyal sinir. Ee, yüzün duyusunu alan kraniyal sinir. Bakın üç tane dalına ayrılacak. Oftalmik, maksiller ve mandibular dalları. Dalına ayrılmadan önce ganglion trigeminale denen bir şişkinlik yapıyor. Bu ganglion trigeminale temporal kemiğin pars petrosa'sının üstünde impressio trigeminalis'in üzerinde yer alıyordu ganglion trigeminale. Bakın yüzden duyu alan pseudounipolar tipte nöronların gövdeleri var. Ee, gövdeli, bu e, sinir gövdelerinden de merkez uzantılar nervus trigeminus'un e, duyu çekirdeklerine ulaşıyor. Gördüğünüz üzere beyin sapındaki duyu çekirdeklerine ulaşıyor. Bakın nervus ophthalmicus ilk dalı. Bakın şuradan nervus ramus meningeus dalını vermiş. Ramus meningeus gidip e, meninxlerin özellikle tento, buna komşu olan tentorium cerebri'lerimiz, dura mater'in e, iki beyin arasındaki parçasıydı. Oralardan meninxlerden duyu alacak. İlerliyor. Hatırlarsanız e, üç, dört ve altıncı kraniyal sinirlerle beraber oftalmik sinir beşin birinci kraniyal siniri de sinüs cavernosus'tan ve fissura orbitalis superior'dan geçer idi. Bakın dallarına ayrılacak. Alttaki dalı nazosiliyer dalı, lakrimal dalı, şu dalı lakrimal dalı, şu da frontal dalı. Üç tane dalına ayrıldı. Frontal dalı bakın takip ediyoruz. Orbitaya gidiyor. Orbitanın bakın üst tavanından çıkış yapacak. Supraorbital ve supratrohlear sinirler olarak supraorbital ve supratrohlear sinirler de e, üst göz kapağından, e, alnımızdan e, deri duyusunu alacak.
Lakrimal dalı, bakın lakrimal dalı geliyor. Lakrimal beze doğru gidiyor. E, lakrimal bez hatırlarsanız e, orbitanın üst dış köşesi, köşesindeydi. Buradan duyu alacak. Buradaki buraya komşu olan skleradan ve orbitadan duyu alacak lakrimal sinir. Bakın e, lakrimal sinir içinde aşağıdan e, ganglion pterygopalatina. Bu e, yedinci kraniyal sinirin e, parasempatik ganglionuydu. Ganglionlardan biriydi. Biri submandibular, biri de ganglion pterygopalatina. Bakın buradan çıkan noktalar parasempatikler, yedinci kraniyal sinire ait. E, çizgilerde sempatikler geliyorlar. Bakın önce zigomatiko e, maksillerin zigomatiko temporal dalıyla, ondan sonra da bakın lakrimal nervus lacrimalis'e karışıp lakrimal beze innervasyon, parasempatik innervasyon ve sempatik innervasyon götürüyorlar. Frontal dedik, lakrimal dedik. Bir de nazosilyar dalı vardı. Nazosilyar dalı, bakın nazosilyar dalı, bakın şöyle iki dalına ayrılıyor. Bakın şöyle dallarına ayrılıyor. Bir aşağıya giden şu ganglion ciliare, ganglion ciliare ile e, birleştiren radix sensoriası. Bu ganglion ciliare'de hatırlarsanız üçüncü kraniyal sinir olan nervus oculomotorius bu ganglion ciliare'de e, parasempatikleri sinaps yapacaktı. E, ve bakın ciliaris breves'lerle de e, gözün iristeki e, sfinkter pupilla kasına gidip kası kasıp göze miyozis yapacaktı. Pupili daraltıp miyozis yaptıracaktı. E, bakın üst dalda, nazosilyerin üst dalda iki tane dala ayrıldı. Ethmoidalis anterior ve nervus ethmoidalis e, anterior ve nervus ethmoidalis posterior. Bunlar e, burun kökünde etmoid kemik vardı. E, iki tane delik açıklık vardı aralarında. Foramen ethmoidale anterior, foramen ethmoidale posterior. Buralardan giriş yapacak. Foramen ethmoidale posterior'dan nervus ethmoidale anterior, posterior giriş yapacak. E, etmoid sinüsten ve sfenoid sinüsten duyu alacak. E, Foramen ethmoidale anterior'dan da nervus ethmoidalis anterior giriş yapıp bakın şöyle dallarını verecek. Cavitas nasi burnun içinde. Burnu e, ramus nasalis interni, ramus nasalis externi e, dallarını verecek. Bunlar burun e, hem cavitas nasi'den hem de dış tarafından, e, iç, iç ve dış tarafından, septumdan vesaire duyular alacaklar. İkinci dalımız, bakın aldıkları duyuları da pseudounipolar tipli nöronlarla dediğim gibi e, nervus trigeminus'un duyu çekirdeklerine götürüyorlar. İkinci dalımız nervus e, maxillaris. Nervus maxillaris bakın çıkış yaptı ganglion trigeminale'den. Foramen rotundum'dan, e, sfenoid kemiğin üzerindeki foramen rotundum'dan e, geçip fossa pterygopalatina'ya geliyor. Gördüğünüz üzere. Şurası fossa pterygopalatina. E, burada dallarını veriyor. Bakın öncelikle iki tane birleştirici dal verecek. Bunlar kime verecek? Ganglion pterygopalatina. Bu demin de söyledim. Ee, şeyin e, ganglionuydu. E, Nervus facialis'in iki gangliondan, diğeri ganglion submandibulare biriydi. Buna birleştirici dallar verecekler. Bakın şöyle üstten başlıyorum. Bakın üstte dalı nervus zygomaticus, üst dalı bakın şöyle iki dala ayrılacak. Zygomaticofacial, zigomatik kemik üzerinden yüzden duyu alacak. Bir de zygomatico-temporal dalı var. Bakın zygomatico-temporal. Temporal bölgeden, zigomatiğin içinden, temporal e, şakak bölgemizden duyu alacak. Ve içinde gördüğünüz üzere içinde şeyler taşıyor. E, lakrimal beze giden e, parasempatik lifler taşıyor. Bakın bir dalı zigomatik dalın altında da infraorbital dalı var gördüğünüz üzere. İnfraorbital bakın geliyor. İnfraorbital e, orbitaya e, giriş yapıyor. Orbitaya girmeden önce bir dal veriyor. Dal nervus alveolaris superior. E, Superior, posterior ve superior medius dalları. Bunlar üst dişlerden, e, üst diş etlerinden duyu alıyorlar. Nervus alveolaris inferior devam ediyor orbitanın altından. Bir dal daha veriyor. Nervus alveolaris superior anterior dalını veriyor. Bu da ön taraftan üst dişlerden duyu alacak. Üst diş etlerinden duyu alacak. Sonra bakın foramen infraorbitale'den çıkış yapıp e, birkaç tane dalına ayrılıyor. Bu üst dudaktan, alt göz kapaklı, alt göz kapağından ve burun e, burun kanadından duyu alacak nervus infraorbitalis. Bakın şey ve ganglion e, pterygopalatina'dan çıkan dalları üzerinden de bakın şu ramus nervus pharyngeus arkaya gidip pharynx'ten duyu alacak. E, nervus ramus nasales dallarıyla, bakın ramus nasales dallarıyla e, burundan nazal dallarıyla gidip burun mukozasından duyu alacak. Aşağı verdi iki dalı. Bunlar da e, nervus palatinus major ve minor. Hatırlarsanız foramen palatinum major ve minor denen iki delik vardı. Onlardan çıkacaklar bunlar. Bunlar da yumuşak damak palatinus minor, palatinus major da sert damağın duyusunu alacaklar. Üçüncü dalımız nervus e, mandibularis. Bu da görüyorsunuz foramen ovale'den çıkış yapıyor. Foramen ovale'den çıktıktan sonra bakın bunda hem kırmızılar motor dallar hem de e, maviler duyu dalları var. E, nervus mandibularis'in motor özelliği de var. Bakın motor dallarına şöyle bakalım. Bakın şöyle geliyor. Motor dalları bakın. E, çiğneme kasları hangileri? Temporalis profundi, nervus pterygoideus lateralis, nervus pterygoideus medialis ve nervus massetericus dalları. Bakın buradaki çiğneme kaslarına e, dört tane çiğneme kasları vardı. Temporal kas, masseter kası, pterygoideus lateralis ve pterygoideus medialis. Bunların innervasyonunu sağlayacak. Sadece bunlara değil, bakın tensor veli palatini, bakın tensor veli palatini e, yumuşak damak kaslarından bir tanesiydi. E, da şey verecek, e, motor innervasyon verecek. Bir de bakın Arka tarafa, bakın arka tarafa, arka tarafa gidecek dalı nervus musculi tensor tympani. Nervus musculi tensor tympani de e, kulak orta kulağa girip orta kulaktaki e, musculus tensor tympani'yi innerve edecek. Bakın bir de lingual dalı var. Bu pardon alveolaris inferior alt dişlerden duyu alan dalı. Ondan ayrılan e, motor dalları var. Bakın motor dalları. E, bu da nervus mylohyoideus ve e, nervus e, digastricus'un venter anteriorundan e, venter anterioruna motor götürecekler. Yani bir, dört tane çiğneme kası. Masseter, pterygoideus medialis, lateralis ve e, temporal kas. İkincisi orta kulakta iki kastan bir tanesi tensor tympani. Üçüncüsü de e, üçüncüsü de e, digastrik'in e, ön karnı ve mylohyoid. Bunlar da suprahyoid bir buçuk kas. Bunların innervasyonunu sağlayacak. Bunları innerve eden e, motor çekirdeği de bakın burada nucleus motorius nervi trigemini. Nervus mandibularis'in duyu dalları bakın şöyle. İlk duyu dalı bukkal dalı. Bukkal dalı yanak bölgesinden duyu alacak. İkinci gördüğünüz bakın duyu dalı lingual dalı. Lingual dalı dil iki bölü üç önden genel duyu alacak. Ve içinde bakın nervus facialis'in, şu nervus facialis'imiz bakın şöyle chorda tympani dalında e, taşıyacak. Chorda tympani de bunun içinden gelip dil bölü iki bölü üç önden tat duyusu alacak. Ayrıca chorda tympani içinde e, sublingual, submandibular tükürük bezlerine giden parasempatikleri de görüyoruz. Bakın ganglion submandibularda sinaps yapan parasempatikler de bakın nervus lingualis içinde taşınıyor. Chorda tympani içinde gelen parasempatikler. Başka bakın nervus alveolaris inferior var dedim. Nervus alveolaris inferior da canalis mandibularis'e girecek. Ee, ondan sonra alt dişlerin, alt yarım çenenin e, diş etlerinin duyusunu alacak. Sonra foramen mentalden çıkacak. Nervus mentalis ismini alıp alt dudağında, çene ucunda duyusunu alacaktı. Burada alveolaris inferior blokajı yapılabilirdi diş hekimleri tarafından e, alt dişlerde işlem yapılırken.
Bunun üzerine durmuştuk. Bakın bunlar duyu çekirdekleri. Duyu çekirdekleri üç tane. Mesencephalicus nervi trigemini. Şu şişkin olan principalis nervi trigemini. Şu medulla spinalis uzanan da e, nervus spinalis, nucleus spinalis nervi trigemini. Nucleus spinalis nervi trigemini yüzdeki ağrı ısı duyusuyla alakalı iletiler geliyor. E, principalis nervi trigemini'ye bakın basınç ve dokunma ile alakalı yüzden, yüzde duyu aldığı yerlerden basınçla dokunma ile alakalı duyular gelecek. Principalis nervi trigemini'ye. Mesencephalicus nervi trigemini'ye ise özellikle çeneden, e, dişlerden, e, vibrasyon, e, titreme, titreşim, e, proprioseptif iletiler gelecek. Nervus trigeminus arkadaşlar. Kabaca böyle.